Şimdi bildiğimiz Türk kahvesi. Burada hiçbir cacık yok. Ama sana bu kahveyi böyle sunmayacağım. Şimdi bunu sana pahalı bir şekilde sunuyorum. Önce tabağımızı süslüyoruz. Neyle? Tuzla. Kadir inşallah yanmam. Bundan heyecanlanıyorum ben. Sen mi dökseydin acaba? Kolonyamızı da koyduk. Uçmadan şimdi asıl olay geliyor. Yani böyle kahve niye içiyorsunuz bilmiyorum ama. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi bırakır kaçarım ben yanarsa. Oo! Kadir şuna bak. <laughs> Işığı kapat, ışığı kapat. Şş, bu kahve kaç lira şimdi biliyor musun? <laughs> Bu kahve şu anda 205 TL be. Afiyet olsun diyeceğim ama asla elimi ateşe sürmem. Oo, ısındım he. 200 lira da olur, 170 lira da olur. Niye ışığı? Işığı kapatır mısın? Nasıl havalı gözüküyordu? Işığı kapatır mısın? Bunu kapatabilir misin? Şunu bir kapatın bakalım nasıl olacak. Bunu kapatsana bir. Ay, çok iyi oldu. <laughs> Patlayacağım diye korktum ben. Kadir kokuyor ha. Zehirlenmeyeyim. Soludum. <laughs> Bitti. Bu kadar da.